Sayın Bakanım şimdi e, programımızın da sonuna geliyoruz. Seçim süreci inşallah Allah kısmet ederse hem adaylarımızla birlikte olacağız. İlçelerden canlı yayında olacağız. Çok uzun inşallah belki dokuz on defa sizinle birlikte olacağız. Programın sonuna gelmeden e, öğlenden beri iletiler var. Ben e, biraz sizin bakanlıkla ilgili onunla bitirmek istiyorum. Yani bu torba yasasını çok e, soruyorlar, torba yasasıyla ilgili. Bu işte emeklilikte yaşa takılanlar, üniversiteli işçiler, bugün gerçi on bin öğretmen ataması biliyorsunuz efendim yapıldı.
Evet.
Urfa'ya bunun yapılması. İşkur'da çalışmakta olan dört bin iş ve meslek danışmanı kadroya geçişinden sonra özlük haklarından meydana gelen problemler diyorlar. Maaştan sekiz yüz lira düştü. Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilip çözülecek? İlk torba yasada sorun çözümlenecek denilmişti. Bu sorun çözümlenecek mi, çözümlenebilecek mi gibi. Gerçekten zaten size de hep iletildiği için biliyorsunuz.
Şimdi Ömer Bey, bizim bakanlık e, tabii zor bir bakanlık.
Genel böyle bir cevap alalım efendim. Çok zor, evet.
Yani şimdi bütün vatandaşları, yani çalışanları, emeklileri, işsizleri hepsini ilgilendiren bir bakanlık. Dolayısıyla talepler çok. Biz bu taleplerin önemli bölümünü peyderpey geçmiş zamanlarda karşıladık. Bunlar unutuluyor tabii. Şimdi yüz bin sözleşmeli personel kadroya geçti. Yani bu basit bir şey değildi ki, hep arzulanıyor idi. Ama şimdi yüz bin kişi mutlu. Neden? İşi çözüldü. Onlar şimdi konuşmuyor. Konuşmayınca problem. Şimdi sorunu olanlar konuşuyor. Ya onlara da saygı duyuyoruz. Ama bu e, bir sistem meselesi. Yani bir bakanın veya bakanlar kurulunda herhangi bir arkadaşımızın çıkıp ben bu işi çözüyorum gibi e, bir şey söyleme, bu bekleniyor, onun için diyorum. Şimdi sizin programınızda deniyor ki Çalışma Bakanı şunu bir dese. Diyeceksiniz de bakınız, o dediğiniz şeyin bir mali boyutu var. Yani hazineyi, maliyeyi ilgilendiren ve birlikte karar alınması gereken konular var. Şimdi, e, ama imkanlarla bu işleri birlikte götürmemiz gerekiyor.
Şeyde de çalışıyorsunuz aslında, emeklilikte yaşa takılanlar için de ciddi, hep onları kabul ediyorsunuz, ben takip ediyorum sizin.
Şimdi onların durumunu ben defalarca izah ettim.
Evet.
Ama bakınız Ömer Bey, bu mali boyutları çözmeden, orada dört dörtlük bir çözüme ulaşmadan çıkıp söz vermek, çözüyoruz, bitiriyoruz deyip bazen gazetelerin bazıları konuya e, ilgili arkadaşlar, muhabirler e, vakıf olmadıkları için bir manşet atıyor. Şu geliyor diye. Kaynağı ne? Kaynağı yok.
Bizim aday adaylarını açıkladığımız gibi diyelim.
Aday, aynen öyle. E, böyle olunca da e, vatandaşlar bir beklenti içerisine giriyorlar. Ben şunu söylüyorum. Sürekli sorunların çalışma hayatıyla ilgili, sosyal güvenlikle ilgili sorunların çözümü içerisindeyiz. Şimdi bir torba yasa toparlanmak üzere ama bütün konuları çözüyor diye bakmak doğru değil. Ama önemli bazı konularda çözen bir düzenlemeyi e, biz tamamlama noktasına gelmiş bulunuyor.
Evet, Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum.